Abi bak. Bu kayıt bir daha kapanırsa anasını sikerim ben bu kayıtın. Vallahi diyorum ha. Allah belasını versin ya kayıt gibi senin. Lan bak. beş dakikada bir kontrol mü edeyim lan? Bakayım. Hmm, adam olacağım. Pezevenk. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu kayıt, bu videonun üçüncü çekilişi. Ağzınıza sıçacağım. Gerçi O B S'nin ağzına sıçacağım da. Ah kodum O B S'si. Allah Allah. Bak. Bakacağım ben. Tamam. Zaten balyalara döküldü ama kaza yaptık mal gibi. Balyalar nereye gitti lan? Şu balyaları bir bulayım da. Bas abi bas. Her gördüğüm yere. Onunuz. Allah senin bin belanı versin. Şerefsiz. Lan kanasite böyle vur. Nasıl? Hiçbir şey olmaz lan. Adam. Allah Allah, ben burada pick-up'ım. Adam bana vuruyor. Ona lan ona hiçbir şey olmuyor. Benim ağzıma sıçılıyor. Böyle oyunum ben. Allah Allah. Allah Allah. Kardeşim benim balyalarım nerede? Zaten kayıt da kapandı. Hiç kimse görmedi. Şimdi bana inanmayacaklar. İnanmayanın da amına koyayım. İnanmazsanız da sikerim sizi ha. Yeter. O B S'ye sinirleniyoruz. Sinir bile sizden çıkartmayayım. Götünü sikerim. Aman. Abi şuradan balyaları diye şöyle kenardan kenardan gidiyorum da. Yok ya lan bizim balyalar nerede oğlum? Balyalar nerede? Heh, balyalar orada. Buldum buldum. Amına koyayım buldum lan. Lan buldum. <laughs> Bulduk am. Bakayım. Kayıtta. Bakayım. Bir daha bakayım. Kayıtta. Bakalım. Kayıtta kayıtta iyi iyi. Pezevenk kayıtta. Ama bak yine ter ters devirdik kardeşim. Ben böyle işin anasını s- Kaç saattir ben burada devriyim.